Oğlumla görüşmeye devam edecek misin?
Celil amca beni oğlunuza layık görmenizi biliyorum. Ben üniversite okuyamadım. Onun gibi bir mevkiye sahip değilim, evet. Ama ben gerçekten...
Sana net bir soru sordum. Oğlumla görüşmeye devam edecek misin dedim. O kalın kafan almıyor mu bunu?
Ne sorduğunuzun farkındayım. Üzgünüm ama yalan söyleyemeyeceğim size. Ben Alper'i gerçekten çok seviyorum. Ondan asla ayrılamam. Alper.
Aşkım, seninle bir konu hakkında konuşmamız lazım.
Tamam, konuşalım. Ee, burada konuşmasak olur mu? Bahçede konuşsak.
Olur.
Sen o zaman bahçeye geç. Ben bir şey alıp geliyorum. Neden bu saatte geldin? Kötü bir şey olmadı değil mi?
Neden bana söylemedin? Babam bugün şirkette seni tartaklamış. Neden beni arayıp söylemedin Nehir?
Kendi mi anlattı sana?
Nerene vurdu?
Benim için bir önemi yok. Merak etme. Ben senin için endişeleniyorum.
Ne demek bir önemi yok?
Ben babanı her gün görmüyorum ki. Hem yaşlı başlı adam zaten.
Sırf beni üzmemek için sustuğunun farkındayım. Babam resmen kendini kaybetmiş. Bir adam bir kadına bunu nasıl yapabilir? Hem de benim babam. Sana.
Çocukken de çok tokat yedim ben annemden. Her vurduğunda canım acıdı. Ama daha çok kalbim acıdı. Zamanla geçiyor işte. Affetmeyi öğreniyorsun.
Ben affetmeyi öğrendim Alper. Daha okuma yazmayı öğrenmeden öğrendim hem de. O yüzden benim için hiçbir önemi yok.
Bundan sonra asla kimse senin canını yakamayacak.
Babanın bana attığı tokat var ya, tek bir işe yaradı. Bir daha asla senden vazgeçmeyeceğim. Çok çalışacağım. İyi bir eş olacağımı kanıtlayacağım babana. Tamam mı?
Gerçekten özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ağlama. Ağlama sakın.
Seni çok seviyorum.
Biliyorum. Nasıl? Beğendiniz mi evi?
Üf, bu kadarını beklemiyordum vallahi.
Ya burada jacuzzi var mıdır?
Aha, merak ettiği şeye bak.
Burası yeni okuluma yakın mı?
Çok yakın. Hem de yürüme mesafesi. Hadi çalışmaya devam. Yiğit amca. Annemler geldi.
Merhaba.
Feryal Hanım merhaba. Sizi çok iyi gördüm. Kim bilir kaç yıl oldu görüşmeyeli.
Çok teşekkür ederim. Siz de bizi yeniden evinize misafir ediyorsunuz ya. Vallahi ne diyeyim bilemedim. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Çok minnettarız, çok.
Ne demek, ne demek. Siz benim ailem sayılırsınız. Başımın üzerinde her zaman yeriniz var.
Sağ olun, var olun.
Sinan, kocaman olmuşsun. Yolda görsem tanımam seni.
Siz hiç değişmemişsiniz ama. Vallahi yıllar önce hatırladığım gibisiniz.
Öyle mi diyorsun? Bak bu hoşuma gitti. <laughs> Sen de Pınar olmalısın. Sen beni hatırlamazsın. Seni tanıdığımda daha yeni doğmuştun.
Evet, hatırlamıyorum.
Sema sen de çok büyümüşsün. Vay be. Yıllar ne de çabuk geçmiş.
Biz sizi tutmayalım. Hadi eşyaları taşımaya devam.
Ben ağır olanı alıyorum.
Ben de yardım edeyim size.
Olmaz, siz zahmet etmeyin. Biz hallederiz. Teşekkürler.
Anne ben taşırım, bırak. Geç geç sen geç.
Yiğit'ciğim.
Bir kere ya. Bir kere haber verip gelsen olmaz mı?
Ya Yiğit aşk olsun ya. Böyle konuşarak kalbimi kırıyorsun ama. Bu koliler ne? Hayırdır evi kiraya mı verdin?
Yok hayır. Ee, Nehir ve ailesi artık burada kalacaklar.
Burada mı kalacaklar? Şaka yapıyorsun herhalde Yiğit, değil mi? Ha, ben bir gece kalmak istedim. Bana yer bulamadın. Nehir ve ailesini buraya sığdırabiliyorsun yani. Pes sana Yiğit. Gerçekten pes.
Yapma Ceylin.
Ay ne yapmayayım ya?
Hadi gel, gel.
Bir gel.
Vay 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 vay. Bir de çatıda oda varmış. Baştan söylüyorum, orası benim.
Boşa heveslenme. Orası benim.
Allah Allah.
Abla, bak bu oda çok güzel. Bahçeye bakıyor.
Beğendin mi?
Oh be, kurtulduk sonunda tıkış tıkış yaşamaktan. İlan ediyorum, bu dolaplı oda benim. Anca sığdırırım elbiselerimi.
Nehir, Yiğit Bey gelin yerleşin eve dedi ama kira mira isterse nasıl kalkarız altından?
Sen merak etme anneciğim. Yiğit amca bizden kira istemiyor. Ama ben onun bu iyiliği altında kalamam. O yüzden para kazandıkça evin masraflarına ortak olurum.
Hah! Ben de bahçeyle ilgilenirim.
Sen ders çalış bence. Hadi siz yerleşmeye devam edin. Ben şirketin denetmeniyle görüşeceğim. Tamam. Çıkıyorum birazdan.
Ya madem evini kiraya verecektin, bana verseydin bari. Evimi yeniden düzenlemem gerektiğini de gayet iyi biliyorsun. Yani böyle arada komşuculuk da oynardık. Fena mı olurdu yani?
Ceylin yapma Allah aşkına. Senin gibi becerikli, akıllı bir mimar. Koca İstanbul'da kendi ev mi bulamıyor? Ya sen benim evime mi kaldın?
Ben sana inanamıyorum ki. Gerçekten inanamıyorum ya bu tavırlarına. Yani yıllar sonra seninle bir araya geliyoruz. Bu kadar geçmişe dayalı bir paylaşımımız var seninle. Ve sen bana yabancı bir insan gibi davranıyorsun. Ha bu da yetmezmiş gibi karşımda böyle sert kalın duvarlar koyuyorsun. Ha gerçi ben de bu tavırlarına karşı niye hala senin yanındayım onu da bilmiyorum ya.
O insanlar çok zor zamanlar geçirdiler. Ve şu an bir eve ihtiyaçları var. Ben sadece onlara yardım etmek istedim. Hem zaten istesem kiracı bulurum ben. Sen değil tabii.
Sen beni gerçekten sevmiyorsun değil mi?
Patavatsız olduğum durumlarda sevmiyorum. Doğru.
Hmm. Yani bu da şu demek oluyor. Patavatsızlık yapmadığım zaman beni seviyor musun?
Ceylin.
Ay iyi tamam canım ya. Öf, e, işimize dönelim biz. Ben zaten senin evinin dekorasyonuna böyle el atmak için geldim buraya. Süper fikirlerim var evinle ilgili. Mesela diyorum ki bu duvarı yıkalım, tamam mı? Bu duvarı yıkalım ve buraya bir tane kırmızı chester koyalım. Süper olur. Ve bu, bu duvarı da böyle maskülen bir renge boyamak lazım. Neyse o renge beraber karar veririz. Zemine de el atmak lazım. Zemini de değiştiririz. Evet, zemini de değiştirelim ya. Bu köşeye de benim çalışma masamı koyduk mu? Muhteşem bir daire olacak burası. İnanılmaz güzel olacak. Evet, süper olacak, süper.
Ceylin. Senin işin yatları dekore etmek. Tamam canım. Beni de evimi de lütfen rahat bırak. Sen git de eniştenin biraz işine yara. Tamam.